Üç kız ölmüş. Kapıda sıraya girmişler. Melek, kızları karşılamış ve sormuş, kapıdan girmeden önce size küçük bir sorum var. Hayattayken iyi kızlar mıydınız? İlk kız cevaplamış, inanın ben daima iyi bir kız oldum, evlenmeden önce kimseyle olmadığım gibi evlendikten sonra da olmadım, demiş. Melek, yardımcısına dönmüş, tamam bu kıza altın anahtarı verin, demiş. İkinci kız cevaplamış, ben evlenmeden önce kimseyle birlikte olmadım ama evlendikten sonra dayanamadım, demiş. Melek, bu kıza da gümüş anahtarı verin, demiş. Sıra üçüncü kıza gelmiş. Ben her önüme gelen erkekle evlenmeden önce ve sonra doyasıya birlikte oldum, demiş. Melek, şöyle bir sağına soluna baktıktan sonra yardımcısına dönmüş ve buna da benim odanın anahtarını verin, demiş.